Arkadaşlar cümleten hayırlı günler. E, atmaca kapmıştı annesini. E, donmaktan kurtardık, kümesten getirdik. Çok ufaktı, dünden beri bakıyoruz. Bugün biraz daha iyi yani. Şimdi e, bebeğin bisküvisiyle şöyle bir mamamız var. Bu şekilde bardakta bakacağız. İnşallah gün gün büyüteceğiz arkadaşlar. Şu şekilde içinde ılık sütle bebe bisküvisi ve mama var. Ağzı da bu şekilde. Eldiven var, bardağa geçirdik.
Balon da olabilir.
Balon da olabilir. Yani size siz nasıl kullanırsanız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl yiyor bakın.
Aynı anne gibi.
Aynen anne gibi yiyor şu an. Hay maşallah.
Bir yandan da çek şöyle.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ay maşallah.
Dur bir soluk.
Faruk amca oğlunun gagasını çıkarmaya çalışıyor olmasın?
Oo. <laughs> Bak baksanıza arkadaşlar nasıl. Karnına bak şimdi, bayağı şişti ha.
Şu an yemek yemiyor. Gagasını çıkarmaya çalıştı.
Ee, babası dumanlıydı, annesi kulaydı. Annesini kaptı yani, çok ufak olduğu için de babası bakamıyor. Kusuyor ama arkadaşlar üstüne yatmıyor. Biz eve getirdik, kendimiz bakıyoruz. İşte geçenkine göre şu an çok iyi, baksanıza arkadaşlar. Yemi de geldi, canlandı. Ufak kuş olduğu için arkadaşlar sabah öğle akşam yapıyoruz şeyini. Çünkü hemen eritiyor. Zaten bu yavrumuz da bir üç dört günlük falan bir yavrumuz. Çok ufak bir yavrumuz daha. Tek yumurtaydı çünkü bu.
Büyük ihtimal dumanlanacak. O ağzını nasıl açıyor.
Büyük ihtimal dumanlı. İşte arkadaşlar yemi yedi, nasıl açıyor, canlandı.
Dur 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 dur.
Ver abi.
Arkadaşlar bir daha şöyle göster bak deliği.
Şu şekilde bir ufak deliğimiz var.
Bebe bisküvisiyle biteceğiz.
Bir şey diyeceğim Burhan amca.
Bakın arkadaşlar şöyle zaten dur. Deliği ağzı değsin direkt sokacak zaten. Şöyle. Dur ağzını açma, ağzını açma. Hı. Maşallah maşallah.
<laughs> Bakın arkadaşlar
Toprağın değmesin inşallah.
nasıl yiyor.
Şöyle hafif de sallayabilirsiniz. Bak annesi anası ağzını açıyor. Oo çok mu oldu?
<laughs>
Şimdi karnına bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar karnına bakın. Çek elini bir abi. <laughs> Oy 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 oy. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl doydu. Annesi gibi doyurdu kuşu.
Yavrunuzu böyle takviye de yapabilirsiniz. Eğer ufak kalan yavru olursa.
E, ufak yavrulara da bu şekilde takviye de yapabilirsiniz.
Sistem çok kolay. Şöyle bak.
Sistem çok kolay. Eldiven. İçinde gördüğünüz gibi kıvamı da bu sütle yapıyoruz biz, çok ufak olduğu için yavruya.
Kıvamı da şöyle. Bu karnına bakın.
Gelişim bakımından. Karnına da bakın arkadaşlar. Şu an hala istiyor.
İster. Yavru kuş ister.
E biz vermeyeceğiz çünkü yeter bir annenin yavruyu doyurma idealinde.
Ama
Çünkü hemen eritiyor arkadaşlar. iki saat sonra gelin yarı yarıya eritmiş olacak. Çünkü yavru kuş olduğu için çok çabuk eritiyorlar. Zaten gördüğünüz gibi.
maşallah.
Geçenki hali nasıldı, şimdiki hali nasıldı? Hakan sana da yapalım mı Hakan?
Olur.
Ufak kalan yavrularınızı da yapabilirsiniz. Bazı kuşlar yavrusu geç çıkıyor. Bir ufak kalıyor. Ona böyle takviye yaparak onu eşitleyebilirsiniz arkadaşlar.
İstiyorsan o şey kalsın, akşam gece bir daha yaparız.
Ha, az odası yaparız.
Azalır çünkü.
Şöyle sıcak kaloriferini oraya da koyalım.
Oh, karnını doyurdu arkadaşlar. Keyfi yerine geldi. Ben üç saat önce yapmıştım arkadaşlar. Yine yarı yarıya indirmiş. Şimdi yine yaptık.
Şöyle bir daha baksın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi karnına. Maşallah. Arkadaşlar kanalımızı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayalım. Güvercin Pigeon. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.